Peki. Yağız şu anda telefon attığımızda. Yağız merhaba, iyi geceler.
Merhabalar, iyi geceler.
Yağız, e, bugün yine gündeme gelen, daha önce de aslında konuşulan bir isim var. Guliano. Önce onunla başlayalım istersen. Fenerbahçe'nin eski futbolcusu e, ve yeniden acaba Fenerbahçe formasını giyecek mi? Bu konuyla başlayalım.
Evet, e, oyuncu aslında ayrılmak istiyor ülkesin, e, şu anda oynadığı ülkeden, Al Nassr'dan. E, o yüzden bugün bir görüşme gerçekleşti diyebiliriz Guliano konusunda.
Fenerbahçe'den on buçuk milyon euro bonservis bedeliyle transfer olmuştu El Nasr takımına. Ee, ve tekrar eğer o formayı giyecekse e, son derece e, nasıl diyelim, iyi bir rakama, değil mi? Öyle bir ifade kullandın az önce.
Evet ama e, şunu söylemekte fayda var. E, zaten şu andaki o satıştaki e, problem şu anki problemi oluşturuyor. Henüz ödemedi taksitlerini Al Nassr.
Evet, bir de üzerine faizler bindiği için de faizlere de bir itirazı olmuş El Nasır'ın.
Evet.
Yani oradan Fenerbahçe'nin bir hayli bir alacağı gözüküyor.
Yani altı milyon eurodan biraz daha fazla bir rakam gibi duruyor şu anda.
Evet, evet.
Ee, yani durum çıkalık oldu zaten. Geçtiğimiz günlerde görüldü dava ama henüz karar verilmedi. Yani oradan ciddi bir gelir olur ama tabii Guliano dönerse nasıl olur ona bir bakmak lazım. Yani o
Aynı durum e, Galatasaray'da da yaşanan bir sıkıntıydı. Galatasaray'dan da e, yine Galatasaray'ın da bonservis bedeliyle ilgili olarak alamama durumu vardı.
Yani kulüplerimizin e, satışlardan böyle kalan alacakları var ve bunların üzerine binen faizler konusunda mesela e, Giuliano'nunki Al Nassr bu konuda itirazları var. Ana paraya tabii ki itiraz edemiyor ama faizlere itiraz ediyor. Ben bu itirazında da çok e, kabul göreceğini zannetmiyorum. Red yiyecektir diye düşünüyorum ve bu da tabii bu transferi ne hale getirebilir? Yani ben Fenerbahçe'nin kalkıp da alacağına karşılık Giuliano'yu geri alacağını ve takıma kazandıracağını düşünmüyorum. Böyle bir e, satıştan Fenerbahçe çok karlı çıkacak gibi durmuyor bana. Ha, bir kısmını düşebilirsiniz alacağınızdan Giuliano'ya karşılık. Onun bilemem ne kadar olduğunu ama bu rakam Guliano için yüksek bir rakam gibi geliyor bana.
Ama bir e, ödeme aldı değil mi e, Yağız?
e tabii ki ödeme aldık. Kalandan, kalan paradan bahsediyorum ben.
Evet.
Toplamda zaten sizin de söylediğiniz gibi on buçuktu.
on buçuktu ve e, hala alınması gereken ödeme e, söz konusu.
Altı buçuk duruyor.
Altı buçuk hala duruyor.
Büyük bir para yani Fenerbahçe'nin alacağı. Bunu tahsil edebilmek nasıl gerçekleşir bilemiyorum ama bir sıkıntı var o konuda.
Peki e, yani şu anda Guliano ihtiyacı var mı Fenerbahçe'nin?
E, bana mı soruyorsunuz sevgili Ersin Düzen? Siz bana
Önce e,
Evet.
sordunuz diye. Ha.
e, evet ya, senin fikrini alayım ben. Yani Fenerbahçe'nin şu anda Guliano gibi bir oyuncu ihtiyacı var mı?
Ha, benim fikrim. Bana kalırsa var. Neden derseniz on numara pozisyonunda şu an Mert Hakan Yandaş tek. E, o yüzden Guliano yani açıkçası ne onunla ne onsuz diyebileceğimiz bir oyuncuydu. Yani Fenerbahçe taraftarlarına sorsak zannediyorum ki yüzde elli elli çıkar. Hani e, beğenen ve beğenmeyenler. E, şunu söylemekte fayda var. Bana kalırsa çok verimli bir oyuncu. E, Fenerbahçe'nin teknik direktörlerinden Aykut Kocaman'ın da en beğendiği oyunculardan biri olduğunu duymuştum o dönemden. E, o yüzden verdiği verim tartışılır. Hatta hala o derbide kaçırdığı e, golü söylüyorlar. Hani biz Guliano ile ilgili konuştuktan sonra çevremizdekiler de sosyal medyada da. Ama bana kalırsa Bakasetas ismi oraya geçti, Rivai ismi oraya geçti. E, ismi geçen bir isim Mert Hakan Yandaş'tı, o geldi zaten. E, yani oraya bir artı olduğunu biliyorum. Ama e, Zahavi de Fenerbahçe'ye yakın isimlerden biri. E, o yüzden Zahavi de böyle on, on numara, dokuz buçuk on numara gibi bir oyuncu. Arkalı önlü nasıl olurlar açıkçası bilmiyorum ama bana kalırsa çok zeki ve çok yetenekli ve pas oyununu bilen e, Erol Bulut'un da son maçta çok net gördük Alanyaspor karşısında. Ön alanda baskı yapmak isteyen o takım kurma hayali, arzusu e, hücumun on numarasındaki ismin bile çok fazla pres yaptığı bir e, on bire dönüşür Guliano gelirse. E, ama şöyle bir durum var. E, Giuliano'nun ekstra çok fazla skora da katkısı oldu Fenerbahçe'de oynadığı dönemde. Ondan sonra o bölgedeki oyuncuların, hatta kanat oyuncularıyla birleştirirsek toplam katkılarını belki bir sezonda yaptı Guliano. O yüzden bence çok önemli transfer oldu.
Doğru, on dört gol beş asistlik bir performansı vardı iki bin on yedi iki bin on sekiz sezonunda Süper Lig'de. Türkiye Kupası'nda da bir gol bir asistle oynamıştı ve o sezon on beş gol altı asistlik yirmi bir gole direkt katkı sağlamış bir futbolcudan bahsediyoruz. iki bin on sekiz iki bin on dokuz sezonunda da Fenerbahçe'de Şampiyonlar Ligi önelemesi ve aynı zamanda bir de lig mücadelesinde oynadığını da söyleyelim. Şimdi Yasin kulağıma söyledi. Teşekkür ediyorum. Galatasaray'ın da çünkü benzer, hatta Mustafa Cengiz ve Ali Koç arasında bir diyalog yaşanmıştı. Siz ne yaptınız, o sorunu çözebildiniz mi? Biz de aynı problemi yaşıyoruz diye Gomis'in transferiyle ilgili olarak, evet, El Hilal'e transfer olduğu dönemle ilgili oradan hala bir bonservis ödemesiyle ilgili Suudi Arabistan'dan bir sıkıntı yaşanmıştı.
Evet, evet. Transferinden dolayı. Ödemelerde problem var.
Galatasaray gibi Fenerbahçe'de, yani iki kulüpte benzer bir problemi e, yaşıyorlar ama Gomis cephesinde ne oldu o konuda pek bir fikrim yok açıkça söylemek gerekirse.
Ben de bilmiyorum açıkçası.
Peki e, Yağız, bunun dışında Zahavi'den bahsettin az önce. E, dün e, en fazla Fenerbahçe taraftarından gelen soru e, İsrailli futbolcu ile ilgiliydi. Neler söyleyeceksin peki Zahavi ile ilgili bugün e, hangi konu gündemde?
E, Zahavi konusu Fenerbahçe'nin bir, bir numaralı adayı. Vedat da gittikten sonra bana kalırsa e, çok ciddi bir baskı pres uygulamasını bekliyorum. Fenerbahçe'nin Emre Belözoğlu hem oyuncuyla hem menajeriyle e, görüştü. E, tabii ki de Fenerbahçe adına. E, o yüzden ilerleyen günler Zahavi transferinin sonuçlanması adına çok kritik. E, eğer bu önümüzdeki bir hafta içinde Lazio transferi resmen bitirdiğini duyurur ve Vedat Muriç ayrılırsa bence e, ve Zahavi'nin Fenerbahçe'ye formasına kavuşmasına o bekleyeceğimiz süre azalır. E, doğrudan birbiriyle bağlantılı transferler. O yüzden e, Zahavi şu an birinci sırada duruyor santrfor adaylarında. Çünkü gelirse bonservis bedeli ödenmeyecek. Yine cüzi bir miktarı bitirilecek. E, o yüzden bana kalırsa bonservissiz bir Eran Zahavi de e, gerçekten Max Kruse etkisi yapabilir diyeceğim. Yani Max Kruse tamam belki etki yapmamış gibi e, algılayanlar, isteyenler, söyleyenler olabilir ama bana kalırsa çok önemli bir potansiyeldi. Oynamıyor denilen e, oyuncu Fenerbahçe'de on beş gole neredeyse katkı yaptı. Yani o yüzden yine onun gibi, çünkü transfer döneminde de geçen sezon Max Kruse hani e, uluslararası sitelerin de en iyi transfer, e, şey bedava olan en iyi on transfer gibi anketler yapıyorlardı. Hepsinde ya Max Kruse ilk üçte dörtte oluyordu ki çok önemli bir işti. Bence Zahavi de aynı şekilde aynı etkide çok önemli bir iş olur Fenerbahçe için.
Yağız'cığım, e, şimdi sen Vedat Muriç transferini söylerken e, bugün yine gündeme düşen bir haber vardı Vedat Muriç'le ilgili. E, Corriere dello Sport ve Sky Sport e, kaynak olarak gösteriliyor ve Vedat Muriç'e Lazio'nun haricinde Fiorentina'nın da bir e, talip olma durumunun olduğu, hatta e, Fiorentina talip olunca da Lazio Başkanı Lotito'nun e, iki başkan arasında hani siz çekilin e, tartışmaları da gündeme geldiği söyleniyor. Bilmiyorum, bu konuda bir duyumun var mı?
E, hocam zaten Fiorentina Lazio o ilk dön e, Fenerbahçe ile olan ilgide aslında haberini yapmıştık onun. Şöyle bir durum var. İkisi de istiyor ama Fiorentina'nın henüz resmi bir teklifi olmadı. Onu söyleyeyim ben net olarak. Yani Lazio da artık çok e, yakın, inanılmaz yakın yani bu transfere. E, öyle de olunca açıkçası tabii benim bilgim yok. Ben de sizin gibi okudum sabah program öncesinde.
Evet.
Yani e, muhtemelen artık Lazio biz bitirdik hani artık bu işi bozma gibi bir serzeniş olmuş mudur? Olabilir yani. Benim açıkçası e, görüşüm bu yönde hocam.
Peki.
E, Zahavi şu anda nerede e, Yağız?
Zahavi şu an İsrail'de.
Ülkesinde.
Ülkesinde, evet.
E, Guangzhou'ya veda ettiğine dair bazı haberler vardı. E, ki dört yıldan bu yana e, Çin'de kariyerini devam ettiriyor.
Evet, sabah biz de aynı haberi verdik. Aha. Ya şimdi çok enteresan bir şey var. İzninizle e, anlatmak isterim onu da. Şöyle bir durum var. Şimdi e, geçtiğimiz günlerde anlatmıştım aslında.
E, gitmesine izin verilmiyordu milli takımda oynayan oyuncuya. Yani Zahavi milli takımına gidemiyordu. Çünkü Çin'deki o pandemi, dönüşlerdeki o katı kurallardan sebep. O yüzden e, Çin ülkesiyle, Çin hükümetiyle ve Guangzhou ile ipler burada gerildi. Hatta FIFA'lık oldular. E şimdi ülkesine gitti. Zaten Aralık, Aralık'ta sözleşmesi bitecek. Artık Eylül'ün de içinde olmak üzereyiz. Yani birkaç gün içinde Eylül ayına da girmiş olacağız. Kalacak üç ay. Zaten Ekim'in onunda maçı var. Milli maç. Ona kadar gitmeyecek. E, bu sürede de hem M L S hem de Fenerbahçe'yle ciddi görüşmeler içindeler. E, o yüzden e, net olarak söyleyeyim, yani Zahavi konusunda şöyle de bir durum var bir, bir de. E, mesela kendi şekli, e, aynı takım arkadaşı Seba da mesela milli takım oyuncusu. Aynı e, muameleyi ona da yaptılar. Göndermediler onu. Zahavi o oradan çıktı. Yani bu da artık Eren Zahavi'nin e, Guangzhou kariyerini bitirdiğinin en net göstergesi. Yani geri dönmek istemiyor oyuncu Çin'e.
Peki. E, altta Roberto Carlos'un da aynı zamanda bu transferle ilgili e, yardımcı olduğuna dair bir bilgi de var. E, Roberto Carlos da Fenerbahçe ile e, olan e, gönül birliği devam ediyor tabii ki. E, ve bugün T R T Spor'un özel görüntüsü de ekranda. Sen de hikayesini anlat istersen e, Yağız.
E, şöyle aslında o görüntü e, Mayıs ayına ait fakat böyle bir durum var. Zahavi zaten uzun süre önce bir başka Samuel Osayi ile birlikte Fenerbahçe'ye önerilmişti. E, bugün çünkü bazı yanlış anlaşılmalara da sebep oldu o görüntü. Şöyle ki e, oyuncu Roberto Carlos uzun süredir oyuncuyla konuşuyor ve Fenerbahçe konusunda oyuncuyu ikna etmeye çalışıyor ki şu anda da transferin e, tamamen maddiyat dışı maneviyat olarak içinde. E, hatta görüşmelerde Emre Belözoğlu, e, yakın arkadaşı Zil, e, menajeri Zahavi bu şekilde bu dörtlüde dönüyor, bu beşlide dönüyor. Yani o yüzden e, ciddi bir katkısı var. İstanbul'u tamamen e, anlatmış durumda Zahavi. Hatta bu e, Carlos'un anlattıklarından sonra e, menajer tarafı doğrudan oyuncunun hani iyice Fenerbahçe'ye ısındığını, hatta işte e, çok yakın dönemde de gördüğümüz oyuncuyu takip ettiğini, Fenerbahçe'nin resmi hesabını takip ettiğini de görüyoruz. Yani şu anda Zahavi hazır Fenerbahçe'ye gelmeye. Ben onu söyleyeyim. Maddi detaylarda da anlaşılırsa Zahavi büyük ihtimalle Fenerbahçe forması giyer. Bunu söyleyebilirim.
Tabii bu transferde özellikle Vedat Muriç'in e, gidişi e, mutlaka atılacak olan adım açısından çok önemli bir e, etken.
Yani tabii o transfer gerçekleşmeden Fenerbahçe böyle bir ikinci bir tasarrufa gireceğini açıkçası ben de düşünmüyorum ama e, artık Vedat Muriç transferi öyle bir hale geldi ki Yağız'ın da hani neredeyse e, on beş yirmi günü geçti. Hani açıklanması an meselesi gibi bir herhalde arada çok ufak tefek pürüzler kaldı.
Muhtemelen, evet.
Hani oyuncunun da zaten hazırlık karşılaşmalarına E, antrenman performanslarına bakıyoruz. Gerçekten de profesyonelce işine devam ediyor. Hani kalırsa da Vedat Muriç için çok fazla bir yıkım olacağını düşünmüyorum açıkçası. Hani belki de kalmasını isteyen Fenerbahçeli taraftarların bile çoğunlukta olduğunu söyleyebiliriz ama kulüp için, kulüp açısından baktığımız zaman da birçok hareket alanlarını genişletmesi açısından bu transfer, iyi rakamlara yapılacak bu transfer bence gerçekleşmeli.
Yani yeni hafta Fenerbahçe açısından aslında yine hareketli geçecek gibi görünüyor.
Yani gidecek oyuncular konusunda.
Sadece gelen e, gelme ihtimali olanlar için değil, aynı zamanda Vedat Muriç konusunda sanki e, resmi bir e, gelişme olacak gibi bir durum e, hissediyorum ben de. E, Lazio transferiyle ilgili olarak. Yağız, e, bugün yine bir başka isim daha gündeme geldi. Samuel Kalu.
Evet, Samuel Kalu uzun süre önce Fenerbahçe önerilmişti. Şu anda da e, opsiyonla birlikte Fenerbahçe bedelsiz kiralamak istiyor. Samuel Kalu Fenerbahçe'ye gelmek istiyor. E, oyuncu Bordeaux'da oynamak istemiyor kesinlikle. Plan bu şekilde. Şu anda da oyuncunun menajeri o Fenerbahçe'ye oyuncuyu nasıl çıkarırız açıkçası o görüşmeleri sürdürüyor. Bedelsiz kiralık opsiyonlu bir şekilde oyuncusunu Bordeaux'dan çıkarıp Fenerbahçe'ye getirmek istiyor oyuncunun menajeri de. Görüşmeler bu yönde ilerliyor. Ee, bir aksilik olmazsa tabii ki de e, Samuel Kalu şu an çünkü bitmiş bir durum yok. Fenerbahçe'ye yakın kanat oyuncularından biri.